Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün muştayı tanıtacağız. Yani çok tanıtacak bir şey yok yani video kısa sürebilir. Evet, ilk önce bu muşta yani fena değil, kaliteli sayılır yani. Tabi bodyguard muşta olmasa da bildiğiniz üzere şöyle takıyorsunuz. Tek elimle kamerayla tuttuğum için pek rahat değilim açıkçası. Neyse arkadaşlar, şöyle gerçekten yani kavgada bayağı işinize yarar ama kullanmayın arkadaşlar. Ben bunu koleksiyon olarak aldım şahsen. Yani kullanmayın yani arkadaşlar. Gerçekten yani canlı bir birine vurmayın. Taşıması yasak, söyleyeyim şimdi. Her neyse arkadaşlar. Kamerayı pek titretmek istemiyorum ama yani titriyor, kusura bakmayın. Evet, ilk olarak gösterdik zaten, normal giyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şurada bir delik var. İkinci hareketimiz. Şunu ikisini şuradan, ikisini şuradan şöyle sokarsak şöyle arkadaşlar. Bu ezer arkadaşlar. Yani pek tavsiye etmem yani. Kullanmayın. Sakın kullanmayın. Bunu alacaksanız bile koleksiyon için alın arkadaşlar. Yani böyle evde kendinizi motive edersiniz. Ondan sonra işte arkadaşlar üçüncü hareketime geçmek istiyorum. Video çok kısa olacak. Kusura bakmayın. Üçüncü hareketim şu. Dışını alıyoruz. Şu. Tokat. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar sakın böyle yumruk atmayın yani. Parmaklarınızı kırarsınız yani, söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar. Şöyle alayım. Sağ elime. Evet arkadaşlar. Muşta budur. Ama arkadaşlar bunu canlı bir cisme tabii ki kullanmayın. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun. Yani isterseniz tabii. Kendinize iyi bakın. Bay bay.